Sevgili arkadaşlar, sevgili veliler, hepiniz tekrar hoş geldiniz. Şimdi araştırmaları yaptık, tercihleri yaptık, listeleri oluşturduk. Şimdi sıra geldi bu listeleri sisteme girmeye, tercihleri sisteme girmeye. Her bölümün bir kodu var biliyorsunuz. Bu kodları sisteme işleyeceğiz. A İ S aday işlemleri sistemine geldiğinizde buradasınız. Şimdi burada Y K S tercihi tıkladığınızda, tercih yapa tıklayınca burada açılıyor sisteminiz. Aşağı indirdiğimizde yirmi dört tercihlik listeniz burada hazır. Şimdi buraya kodları yazdığınızda burada liste yavaş yavaş oluşacak. Üniversite Tercih Merkezi nokta com'dan şöyle kodlarımızı alalım. Şu anda arkadaşımın tercihini yapıyorum bakın. Kodu buraya yazdığımızda olduğu gibi yazıyor. İstanbul Nişantaşı Üniversitesi Meslek Yüksekokulu Sivil Hava Ulaştırma İşletmeciliği ikinci öğretim burslu. Tamam. dört yıllıklarda da meslek yüksekokul var. Örneğin Sivil Havacılık Yüksekokulu bu dört yıllıktır. Şurada Meslek Yüksekokulu yazıyorsa iki yıllıktır. Zaten burada da T Y T ile aldığı gözüküyor. İkinci, üçüncü tercihleri de örnek veriyorum. Şöyle Arel Üniversitesi'nden ekliyorum. Böyle tek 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 ekleyebilirsiniz. Depremzedeler ayrı bir kontenjanla tercih yapıyor ama onun için ayrı bir kod yazmanıza gerek yok. Buradan taban başarı sırasını tıklıyorsunuz. Geçen sene depremzede kaç sıralamayla girmiş onu görüyorsunuz. Yine okul birincileri için arkadaşlar burada taban başarı sırası yazıyor. Tamam, özel okullarda, özel üniversitelerde, vakıf üniversitelerinde okul birinciliği kontenjanı yok. Devlet üniversitelerinde var. Şimdi böyle yapıp yukarıya çıkıp şuradan çıkış yap diyen arkadaşlar var. Şu anda bakın tercih bildirilmedi. Ne yapacağız? Aşağıdan başvurumu kontrol et. Bakın yine tercih bildirilmedi. Bu da değil, onaylaya basıyoruz. Artık tercihlerimiz burada bildirildi ve burada görüntüleye bastığımız zaman bakın iki tane tercihimiz burada. Tercihlerin son gününe kadar böyle tercihlerinizi güncelleyebilirsiniz. Tercih güncelleye bastığınızda bakın tekrar burası geliyor. Yeni bir bölüm yazıyorsunuz. Örneğin Beykent Üniversitesi'ni şuradan ekleyeyim. Şöyle yeni bölümü yazdık. Ondan sonra yine böyle bırakmıyoruz. Basıyorum. Onaylıyor musunuz diyor. Evet, değişiklikleri onayla. Tekrar bu yeni tercihlerinizi burada görüyorsunuz. Bu sene sistemde şöyle bir sıkıntı oldu. Sistemde beklenmedik bir arıza oluştu. Lütfen tekrar deneyiniz diye bir sürü hata gelmeye başladı. Kesinlikle son güne tercihlerinizi bırakmayın. Tercihlerinizi son güne bırakırsanız panik olabilirsiniz. Saçma sapan tercihler yapabilirsiniz arkadaşlar. Tercihi sisteme bildirmek bu kadar basit. Bu beyaz ekranı görüyorsunuz ve listenizi burada görüyorsunuz.